Kırmızı.
Hadi merhaba arkadaşlar diyelim.
Baba bakıyor.
Evet.
Hadi kaç.
Hadi kay. Kay. Kay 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 kay. El salla. <laughs>
Ben oynuyorum orada.
Hadi oyna anneciğim, gel. Gel, Sena teyzen bakıyor balkondan. Gel. Bak burada mavi şey var, bundan çıkabilirsin. Ay çok büyük bir park.
Baba bakıyor.
Evet. Yardım etmemi ister misin biraz?
Ben gideceğim.
Hadi kendin çık. Göster bakalım nasıl çıktığını bize.
Gidiyorum.
Evet, tamam aşkım. Heh. Aferin, sıkı tutun. Koy ayaklarını iyice.
Bak.
Evet.
Çıkıyorum.
Çık hadi.
Çık hadi.
Güneş geldi tekrar.
Yeter. Yes.
Şimdi o kapalı kaydıraklar ıslak, tamam mı? Burada bir tünel var. Buradan giriyorsun, o kaydıraklar ıslak. Ba- bak şuradakinden kayabilirsin istiyorsan. Onlar ıslak. Gel bak buradan gel. Buradan çık.
Aa, olmaz.
Tamam bak buradan da kayabilirsin. Bak turuncu var. Orada sarı var. Bak burada kırmızı var kocaman.
Hı.
Tamam hadi gel. Geç tünelden.
Gidiyorum.
Hadi gel.
Gidiyorum.
Merhaba.
Geldim.
Hoş geldin.
Ne? Bak geldim. Geldim. Hadi.
Hadi kay gel. Bir, iki, üç. Nasıl kaydın öyle? Sallanacak mı? Hadi gel bakalım.
Hayal.
Nasıl oturacağız? Dur. Ben seni yukarıdan oturtayım. Sen tut bunu.
Ba.
Otur bakalım. Heh, ver bana. <laughs> Hop. Önünde de panda var.
Panda var. Bak panda.
Evet. Evet.
Siyah panda.
Bak orada da at var. İstiyorsan bir de ata binebiliriz. Bak orada kırmızı kaydırak var. Ondan da kayabilirsin.
Oy. Oy, iki sanmıyor.
Ne olmuyor?
İki tane.
Evet, sallıyorum. Ha, iyice arkadan sallayalım, dur. Oba.
İki sayı annesine.
Nasıl sallıyor anne seni öyle? Çok hızlı sallanıyorsun Ahlas. <laughs> <laughs>
İden.
İnecek mi? Dur bekle o zaman beni. Şöyle tutalım.
Hadi.
İnebilirsin.
Oradan çıkaracağım suyu.
Tamam hadi çık oradan tekrar.
Oradan, oradan.
Bak orada turuncu dönen kaydırak var senin en sevdiğinden. İstiyorsan ondan kayabilirsin.
İçeriden de tam içeriden.
Ha, içeriden bir daha geçeceksin peki. Dur yavaş.
Merhaba.
Tamam. Hı, evet.
Hakikaten.
Hadi çık. Aferin. Heh, öğrenmişsin.
Ay, bir de oradan içeriden de.
Heh, hadi içeriden gel. İkili kaydırak var burada. Ahlas bunu daha çok sevdi.
Daha kokuşaydı.
Çok sevdin.
Hadi oradan geç.
Bir daha mı?
Yiyorum anne.
Hadi gel anneciğim.
Daddy.
Hoş geldin. Hangisinden kayacaksın?
Suyu
Hadi gel o zaman. Koş koş koş. Ben de o nereden geleyim? Şuradan çıkalım. Bak burada turuncu var. Gel. Ha, neredesin? <laughs> Buradan mı kayacaksın?
Gidiyorum. Burada.
Hadi gel sarıdan kay. Çık yukarı bir daha. Çık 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 çık. Evet aferin, tutun. Biraz yüksek. Tutun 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 tutun.
Biraz şişe.
Evet değil. Aa, çok hızlı.
Önce kaydım.
Hadi gel.
Önce kaydım.
Tamam buradan kay, sonra oradan bir daha kayalım.
Önce kaydım.
Hadi gel.
Çıkıyorum.
Ay, çıkıyorum diyor sana.
Oradan kaydım.
<laughs> Hadi gel. Gel gel gel.
Gidiyorum.
Hadi gel.
O, o kok şişe
<laughs> Yine fikrini değiştirdi. Gel bundan kay. Tamam.
Ama oradan kaydım.
<laughs> Hadi kay.
Ve
Hadi. İstediğinden kayabilirsin.
hadi.
Bir, iki, üç. Merhaba. <laughs> Hadi bana bir bay bay der misin?
Bye bye.
Öpücük at bir de. Oh, oh yerim seni.